Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde tasavvufun e, kalbine dokunan ilginç bir konuya giriyoruz, hüzün. Yani genelde kaçtığımız, pek de hoşlanmadığımız bir duygu bu. Ama Ebu'l-Kasım el-Kuşeyri'nin meşhur risalesi gibi kaynaklara baktığımızda hüznün ne kadar merkezi, hatta değerli görüldüğünü fark ediyoruz. Asıl soru şu, olumsuz gibi duran bu duygu manevi yolculukta nasıl bir itici güç olabilir ki? Haydi gelin bu konuyu biraz şey, e, deşelim bakalım.
Evet, gerçekten de ilk bakışta şaşırtıcı. Hüzün deyince aklımıza hani genelde negatif şeyler geliyor. Ama şunu hemen belirtmek lazım. Sufilerin kastettiği hüzün, bizim günlük hayatta yaşadığımız o sıradan dünyevi kederden oldukça farklı bir şey. Bu ayrım çok önemli.
Kuseyri mesela hüznü kalbi gaflet vadilerinde dolaşmaktan, yani bir nevi Allah'ı unutmaktan alıkoyan bir hal olarak görüyor. Hatta diyor ki bu sufi yolcularının yani saliklerin e, temel özelliklerinden biri. Peki ama nasıl oluyor bu? Genelde itici gelen bir duygu manevi yolda nasıl oluyor da bir, bir hızlandırıcıya dönüşüyor? Üstad Ebu Ali Eddekkak'ın sözü var, çok çarpıcı. Hüzünlü kişi diyor, Allah yolunda bir ayda hüzünsüz birinin yıllarca kat ettiğinden daha fazla mesafe kat eder. Bu nasıl mümkün olabilir?
Şöyle düşünelim, bu özel tür hüzün, kişiyi sürekli bir uyanıklık halinde tutuyor. Bir tür tefekkür, yani derin düşünce hali sağlıyor. Dikkati dağıtan o geçici dünyevi hevesler var ya, işte onlardan uzaklaştırıp asıl hedefe, Allah'a yöneltiyor. Gafletten koruyor aslında. Hatta bir hadiste de Allah her hüzünlü kalbi sever deniyor. Peygamber Efendimizin de hayatına baktığımızda sürekli bir tefekkür ve derin bir hüzün halinde olduğu rivayet edilir. Yani bu bir çeşit manevi odaklanma aracı gibi.
Anlıyorum, yani bir tür manevi zindelik hali. Ama bazı ifadeler var ki kulağa çok daha, nasıl desem, yoğun geliyor. Mesela Bişr bin el-Haris, hüzün bir padişahtır diyor. Bir yere yerleşti mi orayı kimseyle paylaşmaz. Rabia el-Adeviye'nin tepkisi daha da ilginç. Eyvah hüzün diye yakınan birine, asıl eyvah hüznün azlığı demen lazım. Gerçekten hüzünlü olsan nefes bile alamazdın diyor. Bu kadar her şeyi kaplayan bir yoğunluk ne anlama geliyor sizin için? Bu bildiğimiz üzüntülük değil anlaşılan.
Kesinlikle değil. O yoğunluk aslında dikkatin tamamen tek bir noktaya, yani ilahi olana çevrildiğini gösteriyor. Diğer her şeyin, dünyevi şeylerin önemini yitirdiğini anlatıyor. Hani o boş eğlenceler, geçici hevesler, işte onlardan tam bir kopuşu ifade ediyor. İbn Hafif bunu çok güzel özetlemiş. Nefsi boş eğlencelere dalmaktan alıkoymaktır diyor.
Davud et-Tayi mesela, Allah'la o kadar meşgul ki uykusu kaçıyor, hüznünden teselli bulamıyor diye anlatılır. Buradaki kritik nokta şu ama, övülen, değerli olan hüzün, ahiret düşüncesiyle, Allah'a duyulan özlemle, ona yakınlaşma isteğiyle ilgili. Yoksa dünyevi kayıplar, basit sıkıntılar için duyulan hüzün, e, o aynı kategoride değil, hatta yeriliyor bile.
Peki bu övülen hüzün hep aynı mı değerlendiriliyor? Sanki küçük bir nüans var gibi geldi bana. Ebu Osman el-Heyri diyor ki günah işlemekten kaynaklanmadığı sürece hüzün her yönüyle bir erdemdir ve insanı arındırır. Yani sanki hüznün kendisi kaynağı doğruysa eğer başlı başına değerli bir şey gibi. Hatta bir sufi üstadının yolculuğa çıkan arkadaşına yolda hüzünlü birini görürsen ona benden selam söyle dediği anlatılıyor. Ya da El Hasan el-Basri'nin sürekli büyük bir felaketten çıkmış gibi görünmesi, El-Fudayl bin İyaz için onunla birlikte hüzün dünyadan ayrıldı denmesi, bunlar hep bu sürekli hüznün değerini mi gösteriyor?
Evet evet, tam olarak öyle. Bu tür bir hüzün adeta manevi bir sermaye gibi görülüyor tasavvufta. Hatta bir rivayette müminlerin ahirette amel defterlerinde bulacakları en kıymetli şeylerin başında bu tür hüzünlerin, kederlerin geleceği söyleniyor. Fudayl bin İyaz'ın o meşhur sözü de var. Aklın zekatı sürekli hüzündür. Ama şunu tekrar vurgulamak çok önemli, sizin de fark ettiğiniz gibi. Bu kesinlikle günümüzdeki anlamıyla klinik bir depresyon hali değil ya da pasif bir çöküntü durumu asla değil. İçinde derin bir farkındalık var, bir özlem var, Allah'a yöneliş var, aktif bir kalp atışı var. Çok özel, çok dinamik bir manevi durum bu.
Kuşeyri'nin Yakup peygamberin Yusuf için duyduğu hüzünden gözlerinin ağardığına dair Kuran ayetini hatırlatması da Yusuf Suresi seksen dördüncü ayet, konunun ne kadar derin, köklü olduğunu gösteriyor aslında. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde sizin için ve dinleyicimiz için bu sufi hüzün anlayışının özü nedir? Yani buradan ne çıkarmalıyız?
Özetle şunu söyleyebiliriz belki, tasavvuftaki bu özel hüzün anlayışı, pasif, kişiyi aşağı çeken bir üzüntü hali değil. Tam tersi, manevi ilerlemeyi adeta ateşleyen, Allah'a yönelik farkındalığı sürekli canlı tutan, nefsi arındıran ve kişiyi geçici dünya dertlerinden koparıp ebedi olana odaklayan, e, aktif bir içsel durum. Manevi yolda uyanık olan, arayış içinde olan, ilerleyen bir kalbin en net işaretlerinden biri olarak görülüyor.
Yani hüzün sırtımızda taşıdığımız ağır bir yük değil de tam tersine odaklanmayı sağlayan, arındıran ve yaratıcıya yaklaştıran bir araç. Gerçekten de hüzne bambaşka bir açıdan bakmamızı sağlıyor bu yaklaşım. Çok ilginç.
Kapanışta belki şu soruyu bırakabiliriz size, düşünmeniz için.
Modern kültürümüz genellikle her türlü hüznü, rahatsızlığı yani tatsızlığı hemen yok etmeye, bastırmaya çalışıyor gibi değil mi? Peki bu Sufi perspektifinden baktığımızda Fudayl'ın dediği gibi aklın zekatı olabilecek o düşünceli kederden ya da derin bir özlemden kaçınarak acaba neleri feda ediyoruz, neleri kaybediyor olabiliriz? İçinde belki bir parça hüzün barındırsa bile hayatın o derin meseleleri üzerine bilinçli bir şekilde düşünmek, tefekkür etmek bugün bize nasıl bir kapı aralayabilir? Ne dersiniz?
Üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere.